Bu kodumun kanalına niye abone olunmuyor hele? Bu ben biliyorum, bu YouTube'da ben biliyorum 500 bin insan yok bu YouTube'da. Bu Enes Batur nasıl 10 küsür milyon olduysa, yok efendim Rain Man nasıl 300 milyon izleniyorsa, yok efendim o nasıl 2 milyon oluyor, bu nasıl 3 milyon oluyor. Bizim kanal ne olmuş? Bu ay 500 bin olmuş. Kaç abone gelmiş? 100 bin abone gelmiş. Aman efendim çok büyük bir artışmış.
Hayır, YouTube'dan bahsediyor chat, bura değil. Para değil, bedava olandan.
Çok büyük bir şeymiş. İnanılmaz büyük bir artış varmış YouTube'da. Ne artışı ya? Ne artışı ya? Nerede artış? Ya bu 2 milyon mu oldu?
Sen beni dinliyor musun?
Bu 3 milyon mu oldu? Bu 4 milyon mu oldu? Bu 5 milyon mu oldu ya? Bu 500 bin oldu ya. Artış diyor. Ne artışı ya? Neymiş? Bir ayda 100 bin takipçi çok iyiymiş. Ya baba gözünüzü seveyim ya. Gözünü seveyim. Demek ki bu 250 binken 300 binken biz dedik bunu olun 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 dedik.
Ya bir şey diyeceğim sana ya.
Bak dedik bekliyoruz dedik. Video başlamıyor ha dedik. Dedik mi? Dedik. Dedik. E ne oldu? 500 bin oldu. E niye o zaman niye olmadı? O 300 bin 200 bin kişi neredeydi o zaman? O 200 bin kişi.
Tamam o zaman YouTube 1 milyon olana kadar bu yayın devam etmiyor.
Bu ay sonu bak bu ay dur bu ayın daha ortasındayız. Bu aya vermiyorum. 5 Mayıs sonuna kadar o YouTube kanalını 1 milyon görelim. 1 milyon görelim. YouTube kapanmadan arkadaşlar bu arada bildirim geldi bana. Kusura bakmayın. Harbiden bu kadar çok sert çıkmamın sebebi de özür diliyorum. Mayıs'a kadar, Mayıs'ın sonuna kadar ya 1 milyon yapamazsak bizim YouTube'u kapatacaklar. Sen ayran mı içiyorsun şerefsiz herif? Burada duygusal bir şey anlatıyorum ya. Tam tünü ayran yapıyor ya.
<laughs> Çok da sikimde ya amına koyayım. Ne olur kapanmasınlar YouTube'da.
Ben Sage alıp kilitledim.
Sage aldın, kilitledin, güzel.
Ben de Enter alıyorum. Kemal Parlak.
Kuzi büyük ihtimal şey alır.
Jet alır.
Jet alır. Mafik sen ne oynuyorsun?
Jet ya da Reis.
Jet al, Jet böyle taşımacılık bir şey lazım sana.
Ben mi?
Tamam tamam.
Mafik sen ne oynuyorsun? Smoke oynarsın Mafik.
Ne oynayayım?
Smoke oynarsın.
Mafik Omen Brimstone oynar.
Tamam aldım, Omen aldım, Omen
Kemal sen de
Seçin.
aldım, Omen aldım, Omen aldım.
KJ oynarsın.
KJ mi Phoenix mi Sova mı? KJ mi Phoenix mi Sova mı?
KJ. Sen KJ'yi çok iyi oynuyorsun.
Sky mı?
Bu harita KJ.
KJ mi?
Sova sova.
Sova mı?
KJ B'ye kurulursun KJ bence.
KJ mi?
Aynen KJ KJ.
He he.
Tamam.
Sakin. Ben her şeyi düşündüm.
<clears throat> Almamız lazım, almamız lazım. Al bunu, al bunu.
Gelin gelin ilk el mid oynayalım şaşırsınlar.
Yok bu kötü ya.
Gelin gelin.
Bu kötü amına koyayım.
Tamam.
Buraya gelin buraya.
Kanka bence öyle konuşmamalıyız. Her an dinleyebilirler ya.
Bu arada bence de ghostlayacaklar, ona göre oynayın.
Aynen ona göre bak ne yapalım biliyor musunuz? Gidelim direktman şey girelim.
Gelsene bu. Gelsenize.
B girelim. Hızlı B girelim.
Gözcü yerleştiriliyor.
O bir gel buraya.
Bana mı diyorsun?
Yo he sana size.
Oğlum ben geleceğim, sen gitsene, ben lurk oynuyorum.
Tamam. At smoke'unu.
Bak şuraya. Çık bir tane alayım şu adamı.
Ali A'da.
Ali nasıl sağda ya?
Şey B'de B'den attı.
Duvara bekliyorum. Wall, mid wall indi.
Vallahi vuruyordum kafasına ha.
Short bakan yok.
Açıldı.
Ali öldü.
Çok güzel.
Helal lan sana. Çok güzel devam.
Geldim yardıma, geldim yardıma.
Gel gel basalım. Sage'e basalım gel.
Arka geliyor, arka geliyor, arka geliyor.
Buradan geliyor.
Tamam tamam.
Şurası.
Stikasçı, Sage City'de.
Şunu atsanıza burada kaldım.
Aa arkada duvar arkası, duvar arkası Kemal sonunda.
Ha bana bırak onu.
Gidin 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 kurun, gidin kurun.
Reyna saç, Reyna saç.
Çok 135 vurdum.
Aldım aldım aldım.
Gel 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 kur gel kur.
Taret gitti.
Spike yerinde.
Rahatta kal, buradan direkt HS'yi koyacağım gideceğim. Eller hadi bakalım. Kodum bu nasıl bu taş attı bir şey attı amına koyayım. Bana can ver, bana can ver.
Taretimiz gitti.
90 90 vurdum. Jirox'a 90.
Ayakta kalan son oyuncu.
FPS şeyi farkını gördün mü?
Bir düşman kaldı.
Ah!
Tek tabanca.
Helal lan. İşte bu lan, işte bu lan.
Kuzey Eray'ı
İşte bu oğlum.
İşte sen busun oğlum işte.
Al amına koyayım. Yardım seni.
Bunlar bence A geleceğimizi biliyor ama şu an.
Biliyorlar.
Dolduruyorum.
5 kişi. Girelim amına.
Yine ama kanka.
Ne?
Vandalım var.
Taret gitti.
Aldım.
Sarmal bomba yolda. Ultim hazır değil. Alarm botu kuruluyor. Sarmal bomba yolda.
Lurk'e dikkat edin.
Sarmal bomba çıktı.
Short var.
Şöyle oynayacağım bak. Şöyle koyacağım tek elle.
Arkanda Mafik, arkanda Vandal var.
Ha.
Baba short geldi, short geldi.
Bir düşman kaldı.
Buldum.
Helal lan sana.
Çok iyisin be Kemal.
Mafik. Aslında ace attın lan.
Alarm botundan şey yaptın değil mi sen onu?
Sana.
Bu Phantom'ı atarsan bana Vandal atacak olan var mı?
Neredesin? Gel. Kemal bekle geliyorum.
Tamam şu kill'i alayım öyle döneyim o zaman dur.
Sarmal bomba yolda.
Heal var mı? Heal heal. Ebu arkandayım.
Şunu heal'i ver bakalım bana. Şunu al, şunu da bir one tap atayım geleyim. Lan bu yine Phantom ya.
B gidelim B.
Burada ha.
Gel gel Ebu bomba sende gel ben.
Arkada geliyordu o yüzden.
Sen buraya gel, buraya gel gel.
101 vurdum.
Attım sana smoke. Gel gel buraya gel.
Midi vurdum. Midi vurdum. Bir tane daha var, solda var. Cyber soldaydı Ebo. Markette işte.
Cyber pazarda, Cyber pazarda.
Ebu ben niye base'den gelmedi Ebu?
Kemal orada, Kemal orada aynen baktığın yerde.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Oy helal lan sana. Site'da herhalde, site'da sesini duydum.
Yok City City.
Sarmal bomba çıktı.
Main'de.
Bir kaldı, bir kaldı. Koş.
Sağ mı? Sağda mı?
Gir gir gir. Gir gir kur.
Ebo bomba sende.
Gidiyorum sniper kur.
Pazar gelebilir Kemal.
Pazarda.
O map'in şeyi değişmiş ya. Bu son güncelleme.
Vuracağım, vuracağım, vuracağım.
Eğim ondan yukarıda kaydım biraz pardon.
Vandal aldı Kuzey, Vandal aldı, ona göre oyna.
Helal.
Helal lan sana.
Olay bu 3-0. 13-0 bitiriyoruz ya bu olay yani.
Oğlum savunmada KCP reisi var.
Neredeyiz?
Şey
Ya kanka site'ler tek kişi gelin hep birlikte 5 kişi site'de koysak bir şey yapamazlar ya.
Tarek gitti.
Alo. Bomba bende, geliyorum size.
Tamam bekle bekle bekle. Çalış vurayım.
Aa, Eray AWP.
Çalış vurayım. Çalış vurayım.
A'yı oynamayın bu arada.
Çalış vurayım.
AWP'si var. Bence daha da zorlamaya gerek yok.
Aynen A'yı zorlamayın. B'de de mi AWP var?
Koşun koşun peşinden vurun onu.
Ali Can şu
Gel sağ, sağ.
Helal lan size.
Aa, bir tanesi short'taydı.
Short ha? Tamam bekle o zaman.
Muhtemelen pazarda.
Benim yeni bir tane bombam var şuradan.
Geç, geç, geç.
Bekle.
Aa, birisi Bak Eray AWP oynuyor.
Sarmal bomba yolda.
Eray'ın üstüne oynamayın.
Sarmal bomba yolda.
Devam etseniz ya. Devam edin, devam edin.
A oyuncusu. Devam edin siz.
Sarmal bomba çıktı.
O yeni gelecek, o yeni güncellemeyle gelecek.
Ebo dikkat et, Ebo dikkat et.
Spike yerinde.
Sana gelebilir. Ben buraya pustum.
Bot dönüyor.
Tamam ben arkada bekleyeyim o zaman bak şöyle.
Tamam.
Geliyor market şeyde anladınız.
Kemal şey var mı mesela yumurta şey bombaya.
Yumurtaya attım.
sarmar mı ne?
Ben şuraya one tap atarım ki. One tap atarım oğlum. Aha alarm botu çalıştı.
Tam biri main'den geliyor, biri markette.
Bomba çıktı.
Bir düşman kaldı.
Arkana, Ebo arkandan geliyor.
Tamam,
Oradan geliyor.
AWP sevleyebilir, AWP sevleyebilir.
Nerede nerede? Bas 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 onu bas, AWP sevle misin bas.
Beyling tarafındaydı adam ya.
Onlara koyayım burada olsaydı işte. Tamam. Hayret ghostlamıyorlar. Neyse açarlar şimdi yayını.
O zaman Kemal vuruş senin için gelsin, hadi bakalım.
Hadi bakalım ben de bak buradan bir giriş yapayım. Bunu bana...
Spike'ı bıraktım.
Derler hadi bakalım.
O neymiş Eray ya? <laughs> Vallahi vuruyor ha.
Spike'ı aldım.
Geliyorum Kemal.
Kaldır. Kaldır beni, şovumu yapayım, kaldır. O değil amına koyayım bak kimi kaldır ya.
Ultim var, ultim var, ultim var.
Ulti bak.
Şimdi.
Onun kim?
Ali
Ali
Nerede? Ali nerede? O zaman izle Kemal, izle Kemal.
Hadi şovunu yap.
Kalmadı ki.
Bir düşman kaldı.
Senin ben kafanı sikeyim, ölüyordun az daha.
Olmadı.
Tamam gidin kurun hadi. Adam şeyde, B'de. Bizim adam B'de yani.
B'de mi? Adam, diğer adam nerede? Helal lan size.
Biliyordum ya burada olduğunu biliyordum. Okudum.
O zaman şunu yazmam gerekiyor.
Tamam, kolay ya, kolay. Paramızı alacağız arkadaşlar. Gel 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 beraber Aybek, Aybek ben.
Çekilin yolumdan.
Ne diyor ya o?
Geliyor.
Gözlerini kapatalım.
Helal lan sana.
Solda.
Tamam Cyber öldü, Cyber öldü. Eray da öldü beyler. Basın.
Nereden attı o?
Bir yere basın.
Short'tan gidelim, short'tan. Ya da
Soldan burada.
A'ya gelebilirsiniz bence.
Sarmal bomba Sarmal bomba.
Tamam bekle bekle.
Bomba bende, gel A'ya gidelim. Gel gel.
Gel sen git sen git sen git sen bizimkilere git.
Biri burada, biri burada.
Arkandayım. İzin ver Kuzi ben rush
Markette var.
Onu
Amına koyayım, o neymiş kanka?
Bir düşman kaldı.
Hiç tamam.
Kur istiyorsan.
Tam o da Site'da Judge oynuyor.
İçeride, içeride, içeride.
Judge oynuyor. Judge oynuyor ona göre.
Nerede? Söyler misiniz yerini?
Site'ın içinde.
Kanka üstüne oynamayın, para alamasınlar, bomba patlasın.
Kemal at.
Buldum.
Biz nesiniz
Onaylandı.
Mafik sağına bak.
Tavşanla aynı anda zıpla şu an.
Tamam.
Orbular. Ben nereye geldim ultimle bak siz neredesiniz oğlum?
Vay amına koyayım, biz fake dedik hani B A yazdık chatten.
Ananı sikeyim. Jirox midde AWP.
A mı yazdınız chatten?
Ya short'ta.
Nerede? Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu?
Oğlum çok yakın, çok yakın.
Şeydeydi ya, Merdivenin oradaydı.
O zaman sağda.
Güzel Ebo.
Mesaj verildi.
Market uyuyor.
Bir düşman kaldı.
Güzel Ebo.
O da operatör, o da operatör.
O A'daydı aynen.
Garden'daydı en son.
Ya bu şey ne amına koyayım ya?
City gelir, City'den gelir.
<laughs> Bu crosshair ne oğlum?
Yaşlıyım ya, göremiyorum ya. Daha rahat olabilir.
Aha uçtu, duydun, uçtun.
Biliyorum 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 biliyorum.
B'de B'de aynen.
Şey yapacağım kanka.
Şey yaptı, smoke attı.
A git, A gidiyorum ben, A gidiyorum.
Tam solunda, direkt solunda, direkt solunda.
Kanka bu ne enayi amına koydum.
Alırsın Kuzi.
O zaman izle, oyunu izle.
Spike yerinde.
Kırdı şortu.
İki tane kör, iki tane avatar savaşıyor amına koyayım.
Lan buna ne oldu? Ekrana ne oldu?
Sadece biri diğerinden daha kötü.
Ne oldu lan? Sayda ne oldu?
Ekranıma ne oldu?
Bu şey işte.
Yeni set.
Böyle oldu.
Phantom'un girişi.
Özelliği o.
Yeni setin girişi.
Bu ne lan?
Özelliği kanka o.
Oğlum bana da ne olur lan?
Tek tabanca.
Kemal bunu aldın ya bu arada.
Oha. Aldım zaten.
Sabah uyandım. Anladın mı? Bu şarkıyla birlikte.
Yeniden savaşa. Ben yorulmadım.
Oğlum benle gelin geri zekalılar. Gittiniz ne yaptınız bak amına koyayım.
Teçhizat lazım.
Gel benle şimdi.
Teşekkür ederim.
Tamam sendeyiz.
B'ye gidiyoruz.
Ebo yaz.
B'ye gidiyoruz.
Şeref eli. Ben mi gidiyoruz? Tamam.
Tamam B'ye gidiyoruz.
Sizin ben ananızı s**eyim ya. Oğlum geri zekalılar. Az önce hani ben anlamamıştım da şimdi yapıyorduk. Allah Allah.
Kanka biz anlamadık.
Kanka nereden bilelim bunu gerçekten yapacağını ya?
Köşelere dikkat.
Oğlum yazdım, chat'e de yazdım.
Ah.
Bekle.
Short'a bakabilirsin.
Aynen. Evet, tamam. Gelin buraya, gelin buraya, seri gelin buraya. Tamam başlar.
Geri sayım
Canaz canaz.
Oyun başlar, oyun başlar, oyun başlar.
başladı.
Hiç sıkıntı yok, hiç
İsim Kemal Can Parlak.
Gözcü yerleştiriliyor.
sıkıntı yok. Hadi bakalım gözcü yerleştirilsin. Gel bakalım, gel bakalım. Gelebilen var mı? Hop buradan mı alacağım beni? Hop shoulder. Aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle.
İki kişi var. Biri burada.
Bir tane daha mı var?
Bir tane var markette kanka. Viper markette. Ali.
Oğlum ne oldu? Short'tan geliyor.
Helal lan sana.
Bir düşman kaldı.
Güzel.
Arkaya bakıyorum.
Kaldır beni Ebo. Güzel. Tamam.
Helal la.
Suya düştü.
Let's go.
Midi smokluyorum kanka ben.
Gözcü yerleştiriliyor.
Öldü, devam et.
Let's go.
Let's go.
Ultim var.
Ekolar, ekolar, ekolar.
Sarmal bomba çıktı. %100.
Ananı şeyde, şarapta. Aklım çıktı.
Yalana gittim amına koyayım.
Bir düşman kaldı.
Kusursuz.
Helal lan.
Kendine müzisyen arkadan gelen o pike karşılık cevap verdi.
Alman disipliniyle dalga geçiyorsunuz ama
Lurk'ü öldürdü.
Benim küre alıp ulti açmam lazım.
tasarladığım cihazları kullanmayı biliyorsunuz.
Taktik hoşçakalın.
Gözlerini kapatalım.
Al şeyini, al şeyini.
Ali verdi infoyu.
Kardeşim benim, hadi bakalım.
Beni kaldırsana, altında buzla kaldır beni, buzla kaldır Ebo.
Sarmal bomba.
Evet, buzla kaldır bizi birden. Kaldır kaldır. Ben de gel. Amına kodum, beni nereye kaldırdın?
Kanka ya. Çok geç söyledim.
Taretimiz gitti.
Ay öldü. Site'da biri var, site'da biri var.
Ali site'da.
Ananı canımı doldur çabuk.
Abi ulti attı aslında, orada durmasak mı ki artık, başka yere rotate mi atsak, ne diyorsun?
Dönelim dönelim dönelim. Alın bombayı attım.
Rotate atın, ben buradayım.
Ben içerim, çıkamam.
Tamam Ayberk sen orada dur, ben de döndüm. Takıma destek olarak. Tamam bırak şimdi bana onu. Bir düştü. O Gördün mü?
Helal, döndüm ben.
Tamam çevir onu, çevir onu, çevir onu. Bekle şimdi, rahatta kal, rahatta kal. Oyna sadece, oyna sadece, benle oyna.
Bir düşman kaldı.
Sendeyim, sendeyim.
O da burada. Hop shoulder'ı verdim buradan. Hop.
Çocuk.
Tamam gel benimle.
Tehlikeli çocuk bir tık, haberin olsun.
Gördüm yerini, gördüm yerini, gördüm. Siz gidin.
Bomba sende Ebo, Ebo bomba sen. Helal. Oy.
Ayberk'ten bıçak yedi.
Ay.
Aa bak şimdi.
Herkesin işi belli.
Aa! Teslim.
Teslim oldu. Kolaydı.
Siz buna savaş mı diyorsunuz?
Çok kolaydı.
<clears throat> GGS.
Daha flash bile atmadık be.
Hak ettik. Hak ettik.
Oğlum paranoya atmadım lan ben oyun boyunca hiç.
Taktik hoşçakalın.